Özellikle TikTok'un hayatımıza girmesiyle her gün evlerinde dans eden insanları ünlü yaptığımız bir platform yarattık. Ve evet, bunu biz yaptık. Kimileri devasa bir kariyer yaratıp iyi bir hayat sürmenin peşinde. Kimileri ise dikkat çekmek için her şeyi yapabilecek pozisyonda. Bugün Bebop and Bebe ismiyle TikTok'ta tanınan ve çektikleri sıradan videolarla tartışmaları ve ürkütücü iddiaları beraberinde getiren ve şu anda herkesin dilinde olan bir hesabı inceleyeceğiz.
What is he doing? I don't want to go back to sleep because there's just this guy sitting here.
Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tanımayanlar varsa ben Işıl. YouTube'da gizemli ve ürkütücü içerikler üretiyorum. Kanalıma abone olup kocaman ailemize katılırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bunlar da kitaplarım. <laughs> Bu da bir sonraki imza günüm. 22 Mayıs Pazar günü Kocaeli Kitap Fuarı'ndayız. Herkesi bekliyoruz. Bu video kimseyi aşağılamaya ya da eleştirmeye yönelik yapılmamıştır. Kendi fikirlerimi belirtmeden internette bulduğum bilgileri ve iddiaları size aktarmaya çalışacağım. Hesapta bir anne ve kızının dans videoları çektiğini görüyoruz. Bebop küçük kız, Bibi ise anne. Buradan bakınca her şey sıradan ve normal gibi gözüküyor. Ancak Bebop isimli ya da Takma isimli kızın çok ağır bir makyaj eşliğinde yaşına pek de uygun olmayan cosplay kıyafetleri içinde dans ettiği göze çarpıyor. Normal şartlarda anne babasının çocuğuyla birlikte aynı tarzda giyinip video çekmesinde herhangi bir gariplik yok. Ancak küçük bir kız çocuğunun tasma şeklinde kolyeler takması, yetişkinlere yönelik bazı ilginç kıyafetler içinde uzun kirpikleri ve takma tırnakları ile milyonlarca insanın gözü önünde dans etmesi ve roleplay yapması. Ama işin daha da ürkütücü olan kısmına henüz gelmedik. İddialara göre bulundukları oda bir kutu gibi dizayn edilmiş. Dolabın içinde gizli bir kamera ve kapıda da zincirler ve kilitler var. Oraya birazdan geleceğiz. İzlemeye devam edin. Hesabın bugün itibariyle 1 milyona yakın takipçisi bulunuyor ve Bebop'un ise tam olarak kaç yaşında olduğu bilinmiyor. Takipçilerinin öngörüsüne göre 9 ila 13 yaşlarında olduğu tahmin ediliyor. Ancak internette herhangi bir yerde kendisinin yaşı ile ilgili net bir bilgilendirme yok. Ve hesaptaki anne kız devamlı dans videoları ve roleplay videoları çektiği için kendilerinden de bu konuyla ya da hayatlarına dair başka bir konuyla alakalı bir açıklama gelmiş değil. Bir başka ürkütücü iddia ise bir internet fenomeni haline gelen Bebop'un aslında küçük bir kız olmadığı, bir yetişkin olduğu ancak yaşça küçük gözüktüğü yönünde. Orphan, Evdeki Düşman filmini izleyenler ne demek istediğimi anladı. İzlemediyseniz de bu gece gidip mutlaka izleyin. 2019 yılında çok benzer bir olay da Amerika'da yaşanmıştı. Çift 2010 yılında 7 yaşında varsaydıkları bir kız çocuğunu evlat edindi ve 2012 yılında yapılan doktor muayeneleri ve mahkeme incelemesinin ardından aslında Kızın evlat edinildiği tarihte 21 yaşında olduğu ve cüce sendromundan müzdarip olduğu ortaya çıktı. 1 metreden kısa olan Natalia isimli kızın insanları bu yaşına kadar devamlı olarak bu şekilde kandırdığı da doğrulandı. Bebop'un tavır ve hareketlerindeki gariplikler nedeniyle bazı takipçileri benzer bir şeyin mümkün olabileceğini savunmakta. Tabii ki kendisini makyajsız görme ihtimalimiz olmadığı için aslında bunun gerçekliğinden de emin olamıyoruz. Kendisinin Instagram hesabına göz atacak olursak Bebop aslında bir güzellik kraliçesi. Ülkemizde bu tip yarışmalar düzenlenmiyor ancak Amerika'da oldukça popüler ve Beauty Pageants olarak geçmekte. Belirli yaş kategorisine göre düzenlenen yarışmalara katılım çok küçük yaşlarda dahi sağlanabiliyor. Ve küçük kızların kıyafetleri, saçları, tırnakları, makyajları yaşlarına göre oldukça iddialı. Bebop ise 2021 yılında düzenlenen benzer bir yarışmada derece alarak Mini Georgia Miss Supreme olmuş. Ve bu grupta yaklaşık olarak 9 ila 12 yaş aralığına tekabül ediyor. Bahsetmek istediğim ve merak uyandıran diğer bir konu ise Bebop'un odası. Videolar genelde orada çekiliyor ve arka plan oldukça sevimli gözüküyor. Ancak takipçileri alarma geçiren ve gözlerinden kaçmayan bazı ürkütücü detaylar da mevcut. Hemen hemen her videoda arka plan aynı. Oyuncaklar aynı şekilde konulmuş ve hep benzer şekilde dizayn edilmiş. Ancak birkaç videoda kameraya yakalanan bazı detaylar sayesinde odanın geri kalan kısmının tamamen siyah olduğu gözüküyor. Bu da bize aslında arka planın ya da odanın bu kısmının tamamen çekimler için ayarlanmış olabileceğini gösteriyor. Ayrıca tavana doğru bakan yukarı kısımda ise bir de hoparlör var. Bunun ne amaçla oraya konulduğu ise büyük bir soru işareti. Takipçilerinden bazılarının iddialarına göre odada tutulan kişi veya kişilere komut vermek için oraya konulmuş. Ancak tabii ki bir iddia. Sadece bu kadar da değil, aynı zamanda odanın kapısında da kapı mandalı ve hatta kilitler bulunduğu da göze çarpıyor. Ki bu çocuk odaları için çok da yaygın bir kullanım şekli değil. Yine video arka planlarında göze çarpan başka bir detay ise Bebop'un kalpli dolabı. Ancak ortasındaki kalp kısım o kadar garip kesilmiş ve şekil verilmiş ki insanlar bunun aslında gizli bir kamera olabileceğini düşünüyor. Videolardaki bu dikkat çekici ve garip detaylar TikTok hesabının ve ardında saklı olabilecek gizemlerin tüm internete yayılmasına neden oldu. Sadece TikTok'ta değil, YouTube, Reddit ve Twitter gibi platformlarda da insanlar küçük kız hakkında endişelendikleri ve tehlikede olduğunu düşündükleri paylaşımlar yapmaya başladı. İkili tabii ki bu iddialara hiçbir şekilde yanıt vermedi ve insanlar gün geçtikçe aslında sadece Bebop'un değil, anne Bibi'nin de tehlikede olabileceğini ve belki de ikisinin de zorla rehin tutulduklarını gündeme getirmeye başladı. Bu noktada bir takım gizli mesajlarla ve küçük kızın el hareketleriyle bir yardım çağrısı yaptığı ve takipçilerini uyarmaya çalıştığı da konuşuluyor. İnsanlar videoların altına bıraktıkları yorumlarda ikilinin tehlikede olduğuna dair bazı işaretler bırakmalarını istiyorlar.
Ve sonraki videolarda istedikleri yanıtları alıyorlar. Mesela bir videoda sarı renk kaçırılma, yeşil renk rehin tutulma ve mavi renk ikisinin de birden kaçırılmış olduğuna dair bir mesaj iletilmiş. Ve bir sonraki videoda ikisi de mavi renk giymişti. Bebop açık mavi renk bir elbise giyerken Bibi de lacivert bir elbise giymeyi tercih etmişti. Tesadüf mü? Yine başka bir videoda eğer zarar gördüyseniz yeşil renk giyin şeklinde bir yorum vardı. Ve yine bir sonraki videoda ikisi birden yeşil renk elbiseler giymişlerdi. Bunların tesadüf olduğunu mu düşünüyorsunuz? Daha bitmedi. Bir videonun altına ikinizin de yardıma ihtiyacı varsa kız izci sesini kullanın şeklinde bir yorum yapıldı. Ve hemen sonraki videoda ikili izci kostümleri ile karşımızdaydı. Son aylarda yayınlanan onlarca video arasında benzer pek çok olay göze çarptı. İnsanlar gizli mesajlar bırakıyor, kaçırıldıklarına dair kendilerine bir mesaj iletilmesini ya da bir video gönderilmesini istiyorlar ve Bebop ve Bibi de aynen onların istedikleri şekilde kendilerine cevap veriyor. Diyelim ki hepsi tesadüftü. Bir başka garip olay da bir canlı yayın esnasında yakalandı. Onlarca takipçisi bu canlı yayında eğer tehlikedeysen burnuna dokun yazdı ve genç kadın yazılanları okuduktan sonra burnuna dokundu. İddialar, söylentiler ve varsayımlar böyle aylarca devam etti ve hala da ediyor. Bu noktada bu ilginç TikTok hesabı ile ilgili birkaç farklı senaryo üzerinde durabiliriz. Birincisi, anne Bibi'nin kızına zorla video çektiriyor olması. Biraz önce de bahsettiğim gibi Bebop daha önce kendi yaş grubu için düzenlenen pek çok güzellik yarışmasına katılmış ve bir tanesinde de derece elde etmiş. Özellikle izlemek isteyenler varsa Toddlers and Tiaras adında bir program var, TLC'de yayınlanıyor. Türkiye'de yayınlanmıyor ancak YouTube'dan ve diğer video kanalları üzerinden resmi kanallar aracılığıyla bu programı izleyebilirsiniz. Burada güzellik yarışmalarına katılan veliler ve küçük çocuklar konu alınıyor. Onların yaşadıkları olaylar, travmalar ve başlarından geçenlerle ilgili hazırlanmış bir program ve oldukça ilginç hikayeler var. Ancak uyarmadı demeyin, bu kadar küçük yaştaki çocukların üzerindeki baskıyı görünce ufak bir şok yaşayabilirsiniz. Diğer bir senaryo ise hem anne hem de kızının rehin tutuluyor ve video çekmeye zorlanıyor olması yönünde. Takipçilerinin kendilerine gizli mesajlar göndermeleri ve bunlara cevap vermeleri de bu olasılığı güçlendiriyor. Bu teori doğruysa bunun arkasında olan kişi veya kişiler kim? Tabii ki bunları bilmek şu an için imkansız. Bebop and Bibi'nin videolarında daha önce sadece bir kere yetişkin bir erkek gözükmüş ve o kişinin de Bibi'nin eşi olabileceği tahmin ediliyor.
Ve son teori ise aslında sadece TikTok'ta eğlenen bir anne ve kız olduğu yönünde. Peki öyleyse neden takipçilerinin kaçırılma ile ilgili ilettikleri yorumlara aslında dönüş yapıyorlar ve kaçırıldıklarına dair bir imaj yaratmaya çalışıyorlar? Videonun en başına dönüyoruz ve söylediğim cümleyi tekrarlıyoruz. Bazı kişiler dikkat çekmek için her şeyi yapabilecek pozisyondalar. Peki sizce Bebop and Bebe bunlardan biri mi? Yoksa tüm bu gizemin arkasında gerçekten tüyleri diken diken edecek başka tehlikeler mi saklı? Video altına yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka ekleyin ve videoyu beğenmeyi de unutmayın.